Osmanlı İmparatorluğu yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Fransa her zamanki gibi rahat durmuyor. Venedik'e saldırmıştı. Kaldığımız yerden savaşımıza devam ediyoruz. Hiç kesmedik. Burada 3 kişi mi varmış ya? Tüh, bunlara da yaptırsaydım keşke. Gelin bakalım, gelin. Bak burada da kalmış bir ordu. Kardeş buraya buraya, oraya değil. Yanlış yere ateş ediyor ya. Serhat Kulu da fena değil yalnız şu an. <laughs> Serhat Kulu değil, başka bir şey bu şu an. Gelseniz artık. Hizandan mı yürüyorsunuz? Bak. Bunun aynısı olsa bizim askerler ölüyor. Bunun askerleri niye ölmüyor ben anlamadım. Haksızlık yani. Bu Fransa'yı oynatan AI biraz kafayı yedi herhalde. Yani burayı yıkıp ne yapacak bilmiyorum. Şöyle orduyu bir tık ileri alalım. Şöyle bir tık ileri alalım herkese. Sizi de bir tık ileri alalım. Siz burada durun. Canlarım benim. <laughs> Yakın dövüşe geçtiği an köylülerle yakın dövüşe geçelim.
Nereden giriyor? Asıl girdiği yer neresi bunun? Hücum. Bütün ordu münessipleriyle giriş yaptı şu an. Biz de girelim. Burada kimse kalmadı. Sen de in aşağı. Arkadan da bas.
Sen de mi kaçıyorsun Brutus? Ne yapayım ya? Ya çok asker kalmadıysa bitireceğim. Gerek yok. Bitirelim arkadaşlar. Zaten birçoğuna zarar verdik. Bu onun ekonomisini de çökertir. Sürekli ordu basıp gelmek o kadar kolay bir meziyet değil. Parası marası hiçbir şey kalmadı. Bizim şu an sınır hattımız çok geniş. Bir müttefikle sınırdaş olmamız lazım. Başka türlü bu konumdan kurtulamayız. Desteğe mi gelmiş bunlar? <laughs> Yani gereksiz yerden sınırımı <laughs> genişlettirecek bana Fransa. Uzun ince bir sınır istemiyorum. Burası son nokta.
Gerek de yok.
Geri çekilin! Geri çekilin!
Oo. Oo.
Canınızı kurtarın!
Geri geleceğiz. Anlaşılmıştır. Lehistan bir celallendi şu an. Gerçekten Lehistan'ın celallenme var. Halep mektubu Ukrayna. Burası mı Ukrayna? Ha, Ukrayna burası. Yani sıkıntı yok. Ruslar yine buraya serildi.
Emirleriniz?
Şunu halletmemiz lazım gibi geliyor. Halletmediler. Niye? İşte yeni kasaba ortaya çıktı. Bakalım şuraya, güzel. Gayet güzel. Neymiş? Kaçtan kaça çıkıyor? Şimdilik orası dursun. Yani biz desteğe gidecektik ama gidemeyeceğiz sanırım. <laughs> Çıkan birliklerimize bir bakalım. Evet, süpersiniz.
Milletimiz herkesin görevini yapmasını bekliyor.
İspanya, İtalyan devletler. Şöyle bir sömürelim.
Emirleriniz?
İspanya ne kadar yapıyor? İspanya'nın başka yerlerden yolu mu var acaba? Burada en çok ticaret yapan biziz. İspanya 400. Babür 1600. Şimdi bu orduyu buradan bizim çekmemiz münasip gelir.
Filo hazır.
Neden diyeceksiniz? Boşuna duruyor ve para harcıyoruz. Burayı da idare edecek bir ordumuz var.
Hizmetinizdeyim.
En azından şimdilik. Görünüşte bir şey çıkarsa şöyle şu görevleri de yapalım, önemli. Buradan da desteğe geliriz. Şu an Kırım önemli arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Silahı çekin.
Direkt üstüne gidelim adamın.
Sola marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Geliyorsa gelsin. Rus mu bu? Rus askerine bak ya.
Baş üstüne efendim. Filo hazır.
Burada da Rus var. Müttefikin ne kadar da sağlam tutuyor. Rusya ile müttefik olunurmuş ha. <laughs> Ordusu buralarda geziyor yani. Yani biz buraya desteğe gidecektik. Gidemedik arkadaş. Neyse şunları bir halledelim ilk önce. Hadi bakalım.
Emriniz var mı? Zafer bizim. Marş.
Orduya bakalım. Siz, sen. Güzel. Şunları da bir bir yenileyelim bence. Şunları da yenileyelim. Az asker zarar görmüşken.
Hazırlanın. Marş.
Tamam. Şimdi ticari gemi basalım birazcık.
Hazırlanın. Gemi emirleriniz kaptanım.
Güzel.
Yelken açın. Gemi emirleriniz. Hazırlanın.
Ticari gemiler de basılıyor bu arada.
Gemi emirleriniz kaptanım.
Kesintisiz. Her daim sınır kuvvetlerinin yanındayız. Şimdi buraya çıkartma yapmamıza gerek var mı onu düşünüyorum. Aslında getirdiği ordu hiçbir şey değil ya. Bakalım.
Emirleriniz? Yelken aç. Gemi emirleriniz?
Dur bekle.
Filo hazır.
Buraya götür.
Hazırlanın.
Gemiye biniyorum.
Yelken açın.
Hadi binersin sen. Tüh.
Tedarik arayın.
Binemedi.
Baş üstüne efendim.
Evet.
Bir sonraki tur bindiririz artık. Kaç turumuz kaldı Nizami Cedid için? Bunu yaptığımıza göre 14 tur mu? Erbil değil de Konya'ya falan mı çevirsek? Ne lan, burada okul var. Yık abi her yeri. Her yeri yık. Altyapıyı yıkabiliyoruz mu? Yıkamıyoruz. Burası zaten isyan içinde isyan kalacak. Öyle bıraktık gittik.
Evet lordum. Evet efendim.
Orada oraya kaydırdık. Bakalım gelir olarak 4600'e düşüyor gelirimiz. İran, Babür. Biz hiçbir ülkeyle ticari anlaşması niye imzalamadık? Dur. Avusturya ile olmaz. İsveç'le imzalayamıyoruz. Bununla hasmaneyiz. Niye? Niye imzalamadığımız belli. Danimarka ile imzalayalım. İlginç. Onunla da yapmadık. Maratha savaş halinde Avusturya ile müttefik, ticari ortaklar. Çok dostaneyiz. Neyse şimdilik bir kalsın. Biz İran'la ticari anlaşmamız var mı?
Var. Himayemiz altında. Ha, Bavyera ile ticaret anlaşması yapalım. Yapmadı şerefler ya. Niye girmiyorsunuz abi? Güçlü bir ülkeyle ticaret anlaşması yapacaksınız. Yani kusura bakma. Talepsiz teklif etsen kabul ederim ama o şekilde kabul edemem ya. Nasıl olacak şimdi? Buraya bizim destek göndermemiz gerekiyordu. Allah'tan iki topu var. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Yine aynı şekil taktik arkadaşlar. Şimdilik uğraşamayacağız zaten. Gerek yok. Sen şurada kal. Burada bir tane daha küçük var. Sen burada kal. Kim? Sen şuraya gel. Komutan. Asıl önemli yer burası. Her yere bir tane birlik koyalım büyük. Siz de burada durun. Burada küçük koyacağım artık. Siz de burada durun. Şurada desteğe oraya oraya kayarsınız. Hadi bakalım. Direkt gelip çıkacaksın herhalde.
Yani bu şekilde alamazsınız bu kaleyi arkadaşlar. Çok bir kayıp da vermedik. Nereye gidiyorsunuz salaklar ya? Allah Allah. Ama burası yıkılacak. Yıkılırsa sıkıntı. Orayı bekliyor canavarlar ya. Kiev kuvvetleri kalabalık bu arada. Bayağı kuvvetli. Normalde akıllıca saldırsa aslında alabilir ama direkt üstüme geldi. Gerçi ben de saldırsam bu şekilde üstüne saldırırım. Ama bütün gücümü bir yere kullanırım. Hala yıkamadım burayı ya. Ne dandik topmuş. Kaleyi yıkacaklar zaten. Nerede bu kadar piyade? Nereye kayboldu? Bunlar mı kaldı?
İçeriye dönelim. Gelin üstüme. Ne hale gelirseniz gelin. Aslında bir tane top var. Bu ne? Süvariymiş. Yok, iki tane var. Bizim buraya destek birlik göndermemiz lazım. Hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar.